Bu sefer Jim'in bilgisayarı yok. Bu sefer Jim'in bilgisayarının yapımcısının diğer oyununu oynayacağız. Ve o da Resıdence Messacre. Aslında nasıl okunduğunu bilmiyorum. Massacre diye okunuyor da Resıdence nasıl okunduğunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, güzel, çok iyi bir şey. <coughs> Pardon. <coughs> Pardon canım. Boğazım bu aralar neyse garip. Evet arkadaşlar, tek yapacağınız şey like, abone, like, neyse garip diyelim, like, abone, like arkadaşlar. Bugün sizlerle Resıdence Messacre oynuyoruz. Evet arkadaşlar, like, abone, like arkadaşlar. Evet, bu <clears throat> oyunda amacımız ne bilmiyorum. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. Birisi bana önermişti. Ben de bunu oynayacağım arkadaşlar ve böyle klasik oyunlar olmasını çok seviyorum. Evet işte arkadaşlar, ben bunu var ya önceden oynayacaktım. Sonra aman boşver, çok korkuyorum ben dedim. Sonra dayanamadım. <laughs> Oynayayım dedim. Evet arkadaşlar. Burada bir sürü kişilerle girilebilir de ben bir kişiyle gireceğim. Yani bir kişilik gireceğim arkadaşlar. En azından ne bileyim böyle daha iyi olur bence, korkunçluk olur. Ben tek başıma gidiyorum. Herkes diyecek Allah tek başına diyecek. Ya oyun bence çok zor ya. Ne bileyim ben gördüm oyunu. Oyunda var ya şöyle bir teori var. İşte o Noob'a benzer canavar var ya Jim'in bilgisayarındaki, o Jim'e çok benziyor arkadaşlar. İzleyebilirsiniz Jim. Bakarsınız üzerine kırmızı şeyle aynı. Neyse başlayalım arkadaşlar. Canavar illa oyunda gözükecek, gösteririm arkadaşlar. Oyunu bitirebilecek miyiz bakalım. Yalnız baksana fotoğrafa, bak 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 bak. Oğlum fotoğraftan bile çok korkuyorum ha. Fotoğraftan bile çok korkuyorum. Akşam bir. Akşam bir girelim. Tamam iyi, bu sefer dışta oynuyoruz var ya. Ama kesin var ya akşam olacak. Ama bu sefer evimiz farklı. Jim'in bilgisayarında normalde öyle değildi. Etrafta böyle bomboştu. Böyle helikopter geçmiş, hatırladınız mı? <laughs> Şimdi ne yapacağız? Resıdence Messacre. Nasıl açacağım ben bunu? Açtım. Hemen zaten kafamı sıkısı. Tamam lan, çıkıyorum lan ben. Heh oldu, bak bak bak. Ama illa böyle yapmak zorundayız. Şimdi ne yapacağız? Radyoyu dinle. Kapıyı nasıl açacağım ki ben? Açıldı. Neyse şuraya bakalım. Aç şurayı. Şey nerede? Nerede lan bu radyo? El feneri var. Kesin var ya bu el feneri akşama yanacağız, bir şeyler olacak. Yalnız radyoyu bulamıyorum. Radyo. Ummamgamga style. Dur, dur, dur. Orada. Radyo dinleyeceğim. Heh, tıkladım. Ana!
Official emergency broadcast from the government of Robloxia.
Şu arkadaki ses var ya, Jim'in bilgisayarındaki o televizyondaki o garip sesle aynı lan.
We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
Vallahi Jim'in bilgisayarıyla bağlantısı var bu oyunun.
Multiple unknown anomalies have been reported soon after the incident. Your safety is priority, and we urge you to take immediate actions.
Ne diyor lan bu?
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones while your government works on addressing the situation.
Bir şey diyor da anlayamıyorum.
If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors. If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it.
Oh, shit, Dur.
If the anomaly finds way into your house, hiding is the
Açtım vallahi ışığı. Ana Minecraft'taki fotoğraf lan bu. Ne oluyor ablacım? Aman abicim, ne diyorsun ya? Allah Allah.
or other communication Listen to official updates and instructions from your local authorities.
Makine dediğini hiç anlayamıyorum ki ben. Ne diyorsun? Ne oluyor lan? Ay, halıyı var ya, garip bir şey sandım.
Your understanding time.
Yalnız şurada enerji var ha. Zıplayınca da enerji gidiyor. Ne oluyor? Bir şey dedi ama anlayamadım ki. Aa, bak bak bak, orada canavar var. Eyvah. Su var. Tam bir yerleri kapatayım, bir yerleri kapatayım. He, yok lan. Şey diyormuş, tam bir seçim sanıyordum. Yalnız bak ha, şuna bak lan, orada canavar gözüküyor. Ya ne yapacağımı hiç anlayamadım var ya. Neyse. Ben oyunu anlamam, oyun anlatırım. Prepare for night. Ne bileyim ben, bir şey diyor. Burada da içecek var lan. Aldım. Aldım lan. Ya arkadaşlar, aslında bu içecek şey için kullanıyor. Şimdi içmeyeyim. YouTube'da gördüm de arkadaşlar, ne bileyim böyle enerji için oluşturuyorum o canavarlar kaçmak için. Yalnız ne diyor bu? Prepare ne demek? Yalnız hemen bakayım. Prepare. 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 Ne diyor? Hazır akşam için hazırlan diyor. Ne yapacağım ben ki? Tahtaları mı kapatacağım? Nerede çiviyle tahta peki? Yalnız akşam oluyor. Akşam oluyor yalnız. Ana Suji'min bilgisindeki ama ben her şeyi Jim diyorum. Ama benziyor hakikaten. Ne yapacağım lan ben? Tahtayla şeyi nerede şimdi? Akşam olacak, canavar gelecek. Pil var burada, alayım mı? He, şey el feneri lazım. Tamam, el feneri de alayım. Yalnız hala şey radyo çalışıyor. Dur lan, üst kata çıkmadım. Aldım. Enerji de var he, pil. Pil de var ya, o pili takarız. Resıdence Messacre. Katillik. Eyvah. Eyvah, 5 oldu saat. Dur abicim dur bir. Tahta çivi bulmam lazım. Bir şey bir şey yap dedi de anlayamadım. Al şunu. Al şunu. Ne oluyor lan? Light mi? Gün atla var da. Bilgisayara bakabiliyor muyum? Hey, kamera lan bu. Nasıl atacağım ben bunu? Şimdi olmuyor herhalde. Neyse, şimdi zamanımız yok. 6 oldu saat. Vallahi güneş batıyor. Ne yapacağım ben? Lan ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ha şurayı. Çivili tahta falan yok lan, öleceğim şimdi. Vallahi bulamıyorum. Dışarı mı çıkmak zorundayım? Dışarıda mı yoksa? Niye içeride bir çiviyle tahta olsun ki hakikaten? Ben ne kadar safım. Dur bir dakika. Raid. Eyvah. Kapı başlıyor. Kapat kapat. Kapat kapat. Akşam oldu. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Aa, bir şey oluyor. Ne oldu? Dışarı mı çıkmak zorundayım? Lan? O ne? Orada bir şey parlıyor.
Lan bir şey oluyor. Ha! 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 Lan. Kapı çıkacak, açık aç. Aç. Ha! Dışarıda mı nefes alacağız, ne yapacağız? Lan bir de içeride nefes alamıyoruz. Ah. Işığı açsana bir. Ya da açmayayım, boş ver. Önemli anlarda kullanırım. He, burada bir şey oluyor. Ne yapacağız şimdi? Ay, elektrik çarptı. Ödüm koptu lan. Elektrik çarptı, dur. Ne yapacağız bunu? Az Resıdence Messacre gelir diye korkuyorum. Ben ismini bile bilmiyorum. Ne yapacağız ki biz? Orada bir şey var. Orada gideyim. Elektrik bozuldu. Resit mesajı gelme. Evde değilim he. Resit mesajı. Vallahi ne diyeceğim bilmiyorum. Resit mesajı diyorum. Resit mi diyeyim ona? Ben ona kısacası resit diyeceğim. Resit. Ne oluyor? Buraya ne getireceğim? Vallahi hiçbir şey anlamıyorum ki. 100 tane bir şey istiyor. Ne olabilir ki 100 tane? Ana bir de can da var. Canım gitti lan. Şu elektriğe keşke çarpmasaydım. Saat 10 oldu. Ne hızlı ilerliyor lan zaman. Şu elektrikleri ne yapacağım ki? Şurada bir şey yazıyor. Power installation. Yalnız resit, bizim resit gelirse. Resit gelme. Ana bir şey oldu eyvah. 12 oldu, gelecek. Kapı burası mı lan? Ya al, al şu el feneri Allah aşkına ya. Ya buradaymış işte, tamam. Anam. Ya niye içeride biz böyle oluyor? Ha, çıktım tamam ya, sakin ol. Çok karanlık etraf ya. Şu el fenerini de boşuna harcamak istemiyorum. Açtım hadi ya, pilimiz var zaten. Aç şunu. Yalnız ne yapacağımızı anlayamadım ki ben. Nasıl dolduracağız o elektriği? Şurada bir şey benziyor bak. Anam bir şey ses geliyor lan. Ha! Ha! Bir ses geliyor lan arkadan. İçeri gireceğim ben. Mesajda da giremiyorum ki. Nefes alıp duruyor. Bunu ne yapacağız? Ne yapacağız? Resit gelme. Resit bir şey oluyor. Lan resit geliyor, resit. Resit geliyor abi. Lan öldürdü bizi resit. Ya resit ya. Üf üf. Lan ben ne yapacağımızı anlayamadım ki. Tahta çivi falan bulamadım. Oyunda ne yapacağımızı bulamadım ki. Resim mesajı çok zormuş. Oğlum resim mesajında işte bundan korkuyorum. Aslında fazla korkmadım ki. De oyun çok zor oğlum. Ne yapacağımızı anlayamadım ben hiçbir şey. Tahta çivi falan bul dedi. Elektrik gitti işte. Vallahi bir dakika arkadaşlar, ben hemen...
Arkadaşlar var ya, ne yapacağımı hiç anlayamadım. Yaptığım şey sadece orada benzin doldurdum. Aa bak, ses geldi şimdi. Al, akşam oldu, ne yapacağız? Oyunu hiç anlayamadım oğlum ben. Bak şey videoyu durduktan sonra her şeyi okudum, anladım. Tahtayı, camları kapatacağız. Sonra o elektriği de düzelteceğiz. Ha, burada akşam oluyor şu an. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi nefes bitiyor, tuvalete geldim. Ay bak, geldi bizimki. Bizimki geldi. İyi de nefesim mi bitiyor? Lan! Buradaymış lan. Ya bu ne oğlum? Bir nefes alayım dedim, bir de oldu oğlum. Olmaz ki, oyun çok zor lan. Yok oğlum lan, olmaz oyun. Çok zor. Yok artık ya. Olmaz böyle. Oyun böyle olmaz. Yok artık, oyun çok zor. Oyunda ne yapacağımı hiç anlayamadım bile yani. Resıdence Messacre. Yani ne yapacağımı anlayamadım be mesajım benim be. İnanamıyorum mesajı. Vallahi oyun çok zor he. Ne yapacağımı hiç anlayamadım. Oh, boşuna bak, en iyi oynayan en çok 2000 yapmış şu an. Çoğu kişi hep sıfır zaten. Oyun kendinden zor olması anlaşılıyor. Vay vay vay. Burada bak bak bak, plot olma. Oh. Arkadaşlar ya, oyunu hiç anlayamadım da evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın ve zil işaretine tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Oğlum hiçbir şey anlayamadım var ya. Arkadaşlar üzgünüm ama hiç oyun anlayamadım. Ne olacağını hiç anlayamadım var ya. Hani oyunda ne yapacağız anlayamadım. Yorumları söylersiniz arkadaşlar oyun nasıl diye. Oyun nasıl bu oyun diye anlayamadım arkadaşlar ben de. Ah neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like like like. Neyse arkadaşlar, siz o ne lan, Resit'ten daha iyisiniz. Resit lan benim evime de gelmiş.